Google Tag Manager eğitim serisinin 4. dersine hoş geldiniz. Bu derste web siteniz üzerinde Google Etiket Yöneticisini taşımayı ve açmayı öğreneceksiniz. Kapsayıcımızı yayınlamadan önce her şeyin hazır olduğundan emin olmak için kontrol listemi gözden geçireceğiz. Önceki derslerimizde etiketleri ekleme ve test etme adımlarını anlattık. Önceki dersleri aşağıdaki açıklama kısmına link olarak bırakıyorum. Uygulamanızın Google Etiket Yöneticisine geçişi için atmanız gereken adımlar şu anda web sitenizde mevcut bulunan etiketlere bağlı olarak değişecektir. Örneğin yalnızca GoogleAnalytics etiketini kullanıyorsanız ve onun topladığı verilerde herhangi bir özelleştirme yapmadıysanız geçiş oldukça kolay olacaktır. Ancak GoogleAnalytics etiketine özelleştirmeler eklediyseniz ve web sitenizde başka etiketler varsa geçişinizi planlamak için ekstra zaman ayırmanız gerekir. Şimdi karşılaşabileceğiniz farklı senaryolardan bazılarını gözden geçirelim. En basit senaryo ilk başladığınızda olacaktır. Örneğin tamamen yeni bir web sitesi başlatıyorsanız ve mevcut bir GoogleAnalytics mülkünüz yoksa Google Etiket Yöneticisinden her şeyi sıfırdan kurabilirsiniz. Mülkünüzü oluşturabilir, Google Analytics'ten ölçü veya izleme kimliğinizi alabilir ve Google Etiket Yöneticisinde etiketlerinizi yapılandırabilirsiniz. Ardından yalnızca standart GoogleAnalytics etiketinin web sitenize eklenmesi senaryosu vardır. Bir eklenti kullanıyor olabilirsiniz veya web sitenize GTAG GS etiketini eklemiş olabilirsiniz. Ancak standart etiket kullanıyorsunuz ve izlemenizde herhangi bir özelleştirme yapmadınız. Bu durumda Google Etiket Yöneticisi kodunu mevcut etikete paralel olarak ekleyebilirsiniz. Etiketi Google Etiket Yöneticisine kopyalayın. Ardından kapsayıcınızı yayınlayın ve mevcut etiketi kaldırın. Bir sonraki senaryo değiştirilmiş bir GoogleAnalytics etiketi kullanıyorsanız veya özelleştirmeler uyguladıysanız olağan durumdur. Örneğin GTAG GS etiketini web sitenize eklediyseniz ve e-ticaret izlemesini yapılandırdıysanız bu durumda GoogleAnalytics etiketini Google Etiket Yöneticisinde çoğaltmanız ve ayrıca Google Etiket Yöneticisinin e-ticaret işlem ayrıntılarınızı yakalayıp Google Analytics'e iletecek şekilde yapılandırılmasını sağladığımızdan emin olmalıyız. Ve bu senaryoda GoogleAnalytics 4 için kullanıcı özellikleri gibi ek özelleştirmeler uygulamış olabilirsiniz. Bu yüzden web sitenizden mevcut etiketleri kaldırmadan önce bu özelleştirmelerin Google Etiket Yöneticisi kullanılarak uygulandığından emin olmak için ekstra zaman ayırmanız gerekecektir. Ve Google Analytics'in dışında diğer etiketleri ve web sitenize eklediğiniz diğer tüm üçüncü taraf kodlarını da aramanız gerekir. Çoğu durumda bu etiket ve üçüncü taraf kodlar da Google Etiket Yöneticisine taşınabilir. Şimdi bizim kendi geçiş kontrol listemizi gözden geçirelim. Web sitenize eklenen mevcut etiketlere bağlı olarak bu kontrol listesine özelleştirebilirsiniz.
İlk adım için mevcut etiketlerinizin bir listesini oluşturun. Bu, GoogleAnalytics etiketlerinize ve web sitenize eklemiş olduğunuz diğer etiketleri içermelidir. Etiketlerin web sitenize nasıl eklendiğini not etmek de iyi bir fikirdir. Örneğin GoogleAnalytics etiketini web sitenize eklemek için bir eklenti kullanıyor olabilirsiniz ve belki de Facebook Pixel etiketini web sitenizin şablonuna yapıştırarak eklemiş olabilirsiniz. Tüm bunları not edebilirsiniz. İkinci adımda yaptığınız tüm izleme özelleştirmelerinin bir listesini oluşturun. Örneğin insanların web sitenizden satın aldığı ürünleri kaydetmek için e-ticaret izlemesine uygulamış olabilirsiniz. Veya Universal Analytics kullanıyorsanız web sitenizde belirli bir PDF'i kaç kişinin indirdiğini raporlamak için olay izleme yani event tracking'e eklemiş olabilirsiniz. Üçüncü adım mevcut uygulamanızın belgelenmesidir. Tüm etiketleri ve özelleştirmeleri içeren bir e-tablo oluşturmak yardımcı olabilir. Bu e-tablo şu anda bir web sitesinde kullanılan farklı etiketleri belgelemeli. Böylece Google Etiket Yöneticisinde uygulamanız gereken tüm öğeleri tam olarak görebilirsiniz. Bunun gibi bir e-tablo oluşturmak sizin tercihinize kalmış. Ancak kapsayıcınıza taşımanız gereken birden fazla etiketiniz ve özelleştirmeniz varsa böyle bir tablo oluşturmak sizin için kesinlikle faydalı olacaktır. Dördüncü adım Google Etiket Yöneticisi kapsayıcı kodunu web sitenizin tüm sayfalarına eklemektir. Kapsayıcı kodunu ekleme şekliniz kullandığınız web sitesi platformuna bağlı olacaktır. Örneğin WordPress kullanıyorsanız kodu tüm sayfalarınıza eklemek için bir eklenti kullanabilirsiniz. Veya Squarespace kullanıyorsanız kodu eklemek için kod enjeksiyonu seçeneğini kullanabilirsiniz. Google Tag Manager serimizin ilk videosunda web sitemize kapsayıcı kodunu eklemeyi gösterdik. O yüzden eğer ihtiyacınız olursa ilk videoya bakabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Beşinci adım isteğe bağlıdır. Ancak hatırlayacağınız gibi eğer kapsayıcıyı daha önce hiç yayınlamadıysanız ön izleme modu çalışmayacaktır. Altıncı adım da isteğe bağlıdır. Bu adımda web sitenize özel bir veri katmanı eklemek için web geliştiricinizle birlikte çalışmalısınız. Özel bir veri katmanı bilgileri Google Etiket Yöneticisinin kullanımına sunar. Örneğin Google Etiket Yöneticisi entegrasyonu sağlamayan bir e-ticaret platformu kullanıyorsanız işlem ayrıntılarını içeren özel bir veri katmanı uygulamak isteyeceksiniz. Bu da bir işlem gerçekleştiğinde tüm işlem ayrıntılarını Google Analytics'e, Google Ads'e, Facebook'a ve e-ticaret verilerini göndermek istediğiniz diğer etiketlere iletebileceğiniz anlamına gelir. Yedinci adım etiketlerinizde ve tetikleyicilerinizde kullanmak istediğiniz herhangi bir bilgi için değişkenlerin etkinleştirildiğini veya oluşturulduğunu kontrol etmektir. Örneğin belirli bir web sitesi promosyonunu tıklayan kişileri izlemek istiyorsanız tıklama sınıfı veya tıklama kimliği değişkenini etkinleştirmeniz gerekebilir. Böylece birisinin sizin sitenize tıkladığı öğenin sınıfını veya kimliğini kullanabilirsiniz. 8. adım tüm etiketlerinizi Google Etiket Yöneticisinde oluşturmaktır. Bu adım 1. 2. 3. adımlardaki notlarınızı aldığınız ve kullandığınız tüm etiketleri kapsayıcınıza eklediğiniz adımdır. 9. adım etiketlerinize uygun tetikleyicileri uygulamaktır. Örneğin GoogleAnalytics için varsayılan sayfa görüntüleme etiketlerini eklediğiniz yerleşik All Pages tetikleyicisini kullanabilirsiniz.
Bu etiketin web sitenizin her sayfasına eklendiği anlamına gelir. Ardından tek tek sayfalarda veya belirli işlemlerde tetiklenmesi gereken tüm etiketler için Google Etiket Yöneticisine özel tetikleyiciler oluşturmanız gerekir. Tetikleyiciler birinin görüntülediği sayfadan tıkladıkları öğeye ve gömülü bir YouTube videosunu izlemeye kadar çok çeşitli eylemlere dayalı olarak oluşturulabilir. 10. adım ön izleme modunu kullanarak tüm etiketlerinizi test etmektir. Bunun nasıl yapılacağını serimizin bir önceki videosunda anlatmıştık. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki açıklama kısmına link olarak bırakıyorum. Son olarak 11. adımda Google Etiket Yöneticisine etiketleri, tetikleyicileri ve değişkenleri ekleme işleminizi tamamladıysanız yayınlayabilirsiniz. Unutulmaması gereken en önemli şey, kapsayıcınızı yayınladığınızda web sitenizde sabit kodlanmış olan tüm etiketleri kaldırmanız gerektiğidir. Örneğin Google Etiket Yöneticisi kapsayıcı kodunu web sitenize eklediyseniz ve web sitenizde GoogleAnalytics etiketi de varsa kapsayıcıyı yayınladığınızda GoogleAnalytics etiketini kaldırmalısınız. Bunun nedeni artık Google Etiket Yöneticisinde etikete sahip olduğundan ve bunu web sitenizde kopya olarak bulundurmanıza gerek kalmadığı içindir. Bu nedenle Google Etiket Yöneticisine geçmek için izlemeniz gereken adımlar bunlardır. Ardından yeni bir etiket eklemeniz veya mevcut bir etiketi değiştirmeniz gerektiğinde web sitenizdeki kod değiştirmek zorunda kalmadan değişiklikleri Google Etiket Yöneticisinde yapabilirsiniz. Ve değişiklik yaptığınızda değişikliklerinizi yayınlamadan önce ön izlemeyi ve test etmeyi unutmayın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.